Güzel ülkemde ihanet üzerine ihanet. Dolar 11 lirayı geçti. Kedi köpek mamaları da dolarla, euroyla çoğu yabancı olduğu için. Onlar da yükseldi, aldı başını gitti. Bizim çocukları ciğerlerle, tavuk ciğeriyle doyurmaya çalışıyoruz. Bakalım ne kadar bu işi becereceğiz bilmiyorum ama bildiğim tek şey ülkemi birilerinin bitirmeye çalıştığı. Bu bitiriş esnasında şu gariban sokak kedilerine getirdiğimiz rızık bile bu işten etkileniyor. Biz insanları falan artık durumunu biliyoruz, perişanlıklarını. Fakat bu perişanlık, sıkıntı şurada beslediğimiz 3-5 sokak kedisine kadar dayanmış durumda. Allah'tan hakkımı bizi bu hale getiren, bunları destekleyen, bunların yanında olan herkese hakkımı haram ediyorum. Yüce Allah'ın katında onlarla inşallah gerektiği zaman hesaplaşacağız. Vatanını seven insanlara ihtiyacımızın olduğu şu günlerde sadece kendi dolarını, altınını, malını, mülkünü seven, vatan için bir şey yapmayan, oturduğu yerde dolarlarına değer katıp oh zengin oldum diyen bir sürü yüreği bozuk insan bu ülkede bulunmakta. Bu insanlar bugün zengin olduklarını sanıyorlar. Fakat yarın onların yaşayacak bir ülkesi kalmayacak. Beğenmedikleri Yunanistan, beğenmedikleri Suriye, beğenmedikleri Irak'ta Amerika bir sürü köpek yetiştiriyor. Bu köpekleri yarın Türkiye'nin üzerine salacaklar. O zaman artık dronlarla, efendim insansız hava uçaklarıyla memleketi koruyacağız. Bunların hepsi kocaman bir yalandır. Çünkü piyadenin girmediği, elinde silahı olan askerin basmadığı toprakta, toprak sizin toprağınız değildir. O yüzden drone'la, uçakla, muçakla savaş kazanamazsınız. Ekonominizi düzelteceksiniz, tarımınızı güçlendireceksiniz, endüstriyel üretim yapacaksınız, halkınıza eğitim vereceksiniz, çocuklarınıza 3-4 dil öğreteceksiniz, adam olacaksınız, adam gibi adamları seçeceksiniz ki vatanınız vatan olsun. İyi akşamlar.